The performance out here has been nothing but sensational.
Sırada güç ve hakimiyet iddia eden bir dev var. A B D donanmasının temsilcisi ve dünyanın en güçlü uçak gemisi. iki bin on yedide hizmete girdi. İsmini otuz sekizinci A B D Başkanı Gerald Ford'dan alıyor. Kendisi aynı zamanda eski bir denizciydi. Özelliklerinden bahsedelim. Savaş uçakları, SİHA'lar, kargo uçakları, havadan erken uyarı uçakları, helikopterler gibi hava araçlarını kapsayan yaklaşık doksan adetlik kapasiteye sahiptir. Nükleer güçle çalışıyor. İkmal yapmadan yirmi beş yıl hareket edebiliyor. Gerçekten yakıt cimrisiymiş. Yani dünyanın çevresini üç yüz altı kez turlayabiliyor. Sizce de inanılmaz değil mi? Saatte elli altı kilometre hızla hareket ediyor. Boyutlarına göre oldukça hızlı. Uzunluk üç yüz otuz yedi metre, genişlik yetmiş sekiz metre. Yaklaşık on üç milyar dolara mal olmuştur. Bu bütçeyi her ülke kaldıramaz. iki bin altı yüz mürettebat ile hizmet veriyor. Burada ülkeler bazında karşılaştırmalı tabloyu görüyorsunuz. T C G Anadolu'nun teknik olarak uçak gemisi olmadığını, daha çok SİHA operasyonları ve helikopterler için uygun olduğunu hatırlatmak isterim. Bu tablo Gerald Ford'un rakiplerinden farkını netleştiriyor. Rakiplerin önünde olmasını sağlayan diğer teknolojik avantajları. HIMARS, yeni nesil mancınık sistemi. A A G, uçakları inişte dijital olarak durduran sistem. Çift bant radar, kısa ve uzun menzilli tehditleri aynı anda takip. R I M yüz altmış iki füzeleri ile sesten hızlı tehditlere karşı savunma. CIWS, top sistemidir ve tehdidi son bir kilometre kala imha eder. Sorti oranı acil durumlarda iki yüz yetmişe kadar çıkabilir. Bu sayı ileri bir muharebe yeteneğini ifade ediyor. Gerekirse nükleer başlıkla taşıyabilir. Gövde tasarımı düşük radar izine sahiptir. Gerald R. Ford'un bu özellikleri onu dünyanın en güçlü ve en büyük uçak gemisi olduğunu kanıtlıyor. Savaş teknolojilerinin sürekli olarak gelişmesi sizce insanlık için ne anlama geliyor? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Kendi alanında dünyanın en büyük üç gemisini inceledik. Bu tür içeriklerin devamı için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.